Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar dostluk maçı diye bir seri yapacağım artık bundan sonra. Her bölüm tek bir haritada oynayacağız. Bolluk ve kıtlık haritası bu bugün. Sonra işte diğer bölümlerde de böyle işte her bölümde bir harita yapacağız. Hesaplaşmada. Şimdi başlayalım. Bolluk ve kıtlık haritasını seçtim ben. Botlarla oynayacağız arkadaşlar. Şimdi rahatsız etmeye alayım da şunu güzel. Ben en iyisi bir bul alayım. Bir maça gireyim. Kaç tane maç olur bilmiyorum arkadaşlar ama yani video on dakika falan olur herhalde. Şimdi şu kutuları alalım biz. bir, iki, bunu aldık. O Frank'e fake verdik. Şöyle öldürdük. Dynamike orada vurdu bana. Uf. Bam bam bam. Güzel öldürdük. Güzel bir şekilde. Bu kutu daha var burada. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi on altı bin üç yüz kupayım. Gittikçe kupamız da yükseliyor. Yakında on yedi bin daha ola-, olurum. Herhalde, bilmiyorum. Sezon biteceği için bayağı kup-, kupa düşecek arkadaşlar. Herhalde sekiz yüz dokuz yüz kupa falan gidecek. Ama sıkıntı değil yani. E bu sezona da yine kasacağım. İnşallah daha da çok kasacağım, bilmiyorum. Zamanım olursa daha da çok on yedi bine kasmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun da videosu gelir o zaman. Allah Allah, yapma. Şöyle bir aksesuar. Şöyle şöyle fake. Güzel. İçeri girelim. Tamam, güzel. Burada biri var mı? Dynamike varmış burada. Güzel. Hayır ya. Hayır, kırk sekiz can mı? Ya abi ölür diye ulti attım ama. Hayır. Hayır ya, ne Dynamike'miş ya. Aga be. Re öl be. Adama bak ya. Bir aksesuar. Şöyle öldürdüm Shelly'yi. Harika. Can sıkma be. Şöyle tek atalım arkadaşlar. Güzel. Şimdi karakter değiştirelim. Şöyle bir Shelly alalım. Güzel bir şekilde. Nereye girsem mi bilmiyorum. Girelim.
Geçmiş olsun Colt'cum. Hayır. Hayır. Bu maç kötüydü, neyse. Ben Rosa, Rosa alacağım arkadaşlar. Tek hesaplaşmada başlayalım. Ortaya gideceğim. yedi tane kutu var. Onları alırsam çok güzel olur. Çalmayın yüklerimi. Hayır abi, hayır. Bu arada şey yıldız gücü bu arkadaşlar. Her saniye iki yüz çalılarda iyileşiyor Rosa. Hadi be. Şunu öldürsem güzel bir şekilde. Yük olduk. Şimdi üç savaşçı kaldı. sekiz bit mi saklanıyor burada? Yok, oradaymış. Gel bakalım. Gel bakalım sekiz bit kardeş. Tamam, öbür adam nerede? Hadi çok ortaya ya. Neyse, burada iki kutu var. Bunları da hemen alayım. Arkadaşlar, bu seriyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz. elli abone yaparsanız ben çok sevinirim. Özel bir videoda gelir elli abone. Şimdi orada biri var. Arkadaşlar, dediğim gibi videonun başında bu seride he-, her bölümde yeni bir harita yapacağız ve değişik karakterler alacağız. Hep aynı karakterleri almayacağız. Şimdi Rosa'yla winimizi de aldık. Şimdi kimi oynasak biz? Bibi oynayalım ya. Bibi. Güzel bir şekilde. Şunu alacağım. Ya da yok ya, şunu alalım. Girdik maça, hadi bakalım. Hayır ha. Şöyle aksesuar bastım. on altı can. Güzel, öldürdük onu. Öyle şunu da alalım. Ben Frank öldürürüm arkadaşlar.
Güzel bir fake de verdik. Bir fake daha. Çok hızlıyız. Güzelce öldürdük onu da. dört savaşçı kaldı arkadaşlar. altı yük olduk. Şuna da Nita var. Bum bum bum. Çok güzel. Roza'yla kaldık. Birazcık zor yenmemiz çünkü onun canı daha çok. Oh, oh, hayır ya. İyileş, iyileş, iyileş. Aksiyon kalmadı ama ya. Kötü oldu. Gitti şuradan. Şöyle, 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 şöyle. Hayır ya. Neredeyse öldürüyordum arkadaşlar. Çok heyecanlı bir maç. Gel buraya. Gel buraya. Ay bu adamın canı iyileşiyor hep ya çalıda. Oh, şöyle al bunu, şöyle al bunu. Şöyle de al. Hayır ya. Olamaz ya. Neyse, ikinci olduk arkadaşlar. Şimdi kimi alalım? Bir Jack'i alalım. Yıldız gücü. Şunu alalım. Tek hesaplaşmaya girelim. Yakında arkadaşlar, çok yakında Shelly dokuz yapacağım, maxlayacağım. Sonra da biraz altın biriktirip Shelly'nin yıldız gücünü alacağım arkadaşlar. Sonra Shelly yedi yüz elli sekiz kupa kasmayı düşünüyorum. Onun da videosunu atar mıyım bilmiyorum. yedi yüz, yani yedi yüz elli sekiz kupa falan olabilir. Bilmiyorum tabi ola, olur muyum? Çünkü o kupalar çok zor. Olursam onun videosunu atabilirim. yirmi beş rütbe Shelly güzel olur. Şöyle Gale öldü. üç tane aksesuarımız var daha. O biye gidebilirim. Hatta gideyim bakalım. Gel kardeşim gel. Bum bum. İki vuruş. O da Sprout var. Hiç beklemediği bir anda şöyle aksesuar basabilirim. Neredesin Sprout? Sprout neredesin kardeş? Orada. Şöyle bir aksesuar bastım. Şöyle şöyle şöyle. Kazanıyoruz. Çok iyi.
Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Emz alalım bu kez de. Sonra, sonra da bölüm, bu bölümümüzü bitirelim. Emz altı yüz iki kupaya kastım bu arada arkadaşlar Emz'i de. Siz de kaç kupasınız mutlaka yazın. Ben yirmi dokuz, bir de kaç karakteriniz var onu da yazın. Benim yirmi dokuz tane var. on altı bin üç yüz kupayım. Yani karakter sayıma göre fena değil aslında kupam ama daha iyisini de yapabilirim tabii ki. Oo vay. Kardeşim bak öleceksin. Ama ben de öleceğim. <laughs> Hadi bakalım. Çektik çektik. Allah'ım ya Rabbim ya. Bıraksana beni kardeşim. Sen istiyordun bunu. Sen istiyordun bunu. Sen istiyordun bunu kardeşim. Senin problemin. Benimle uğraşmayacaktın. Bu kadar basit. Son adam nerede ya? Orada, tamam. Şu iki kutuyu alıp geliyorum ama. Uf, gel bakalım kardeşim. on bir tane yüküm var. Hayatta alamazsın. Gel bakalım Barley. Hop. Aksesuardan öldürdüm be. Bir numarasın. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna geldik. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı da gelecek. Güzel beğenirseniz. Bu seriyi atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben de çok keyif aldım. Botlarla olmasa daha iyi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Belki bazı bölümlerde botsuz oynarız. Yani gerçek insanlarla. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Size iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.